Hepiniz hoş geldiniz. Şeref vermişsiniz. Allah razı olsun. Ben de sizin bir evladınız gibiyim. Beni de evladınızdan ayırmayın abla. Desteklerinizi bekliyorum. Ben de size söz dedik. Benim sizden bir ricam var. Beni de bir evladınız olarak görün. Ben de Siverek çocuğuyum.
Bayanlarımız burada hem öğreniyor hem sertifika alıyorlar. O sertifikayla beraber kendilerine iş yeri.